Kuralsız Mutfak'tan herkese selamlar. Bugün fırında kremalı patates ve tavuk baget yaptım. 6 adet tavuk baget var. 1 yemek kaşığı sulu yoğurt var. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı sirke, 1,5 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı salça, 1 çay kaşığı karabiber, kekik, köri kullandım ben. Fırın poşetinde yapacağız yemeğimizi. Poşetimizi önce hazırlayalım. Kişi sayısına göre tavuğun butlarını artırabilirsiniz ya da eksiltebilirsiniz. Yağı, salçayı, sirkeyi kattım, karıştırdım bir uygun kasede. Üzerine tuzu da kattım. Yoğurdu da kattım. Baharatlar da kattım. Tabii ki tuzunu, baharatını damak tadınıza göre ayarlarsınız elbette ki. Fırın poşetini yanımıza alalım. Tavukları bu harca bulayalım her yerine gelecek şekilde. Poşetin içine yerleştirelim. Evet, poşetimizin ağzını kapatalım. Uygun bir fırın kabına alalım. Poşetin üzerine delikler açacağız. Bir kürdan yardımıyla yaptım ben bunu. İsterseniz çatalla falan da yapabilirsiniz tabii ki. Patates, 3 adet patates kullandım ben. Kremalı patates yapacağız. 100 gram kadar kaşar peyniri kullandım. 1 çay bardağı süt, yarım çay bardağı kadar 2,5 yemek kaşığı krema, tuz, peyniri rendeliyoruz.
Patatesleri de soyuyoruz. Patatesimizi yapacağımız fırın kabımızı yağlıyoruz. Ben patatesleri kesme aparatıyla dilimledim. İsterseniz tabii ki bıçakla da dilimleyebilirsiniz. Bütün patatesleri fırın tepsimize dizelim. Bir kabın içine oda ısısına gelmiş bir tatlı kaşığı tereyağını alalım. Üzerine bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz. İyice karıştıralım. Kremayı da boşaltalım üzerine. Bu miktarları tabii ki patatesin azlığına, çokluğuna göre azalta çoğaltabilirsiniz. Kullanacağınız patates miktarına göre ayarlayabilirsiniz. Bir çay bardağı da süt kattım ben. Bunu patatesin her yerine gelecek şekilde yayacağım. 190 derece fırında 30 dakikada pişirdim. Patatesleri fırına koydum. Yanına tavuğu da koyacağım ben. Evet, kameram biraz buharlandı. Bekleyelim birazcık. Evet, patatesleri bir kontrol etmem gerekiyor çünkü. Evet, pişmeye yakın olduğu için şimdi kaşarları serpiyorum üzerine. Yeniden fırına vereceğim. Patatesleri ilk yaptığımızda kaşarları serpmiyoruz çünkü kaşarlar yanar o zaman. Yeniden fırına verdim. Toplamda 30 dakikada pişti. Tabii fırınınızı tanımanız önemli. Nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz ikisini de. İkisi de aynı esnada pişti. Hazır yemeğimiz. Evet, güzel kızarmışlar. Şimdi servis yapalım birlikte.
Evet, yayınımızın devamı için beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayalım bu arada. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.